Can ağladı, gök ağladı. Düştü toprağa köz, yer ağladı. Tutsak düştüm ateşe, ten ağladı, yar ağladı. Düştü bir fikir cehenneme, hasretime saz ağladı. Düşürdüler hain bir pusuya, gözlerinde nefret, ne bir vicdan vardı, ne bir insanlık. Kinle boğdular sevincimizi, insanlık sustu, mumdaki ateş ateşinden utandı. Toprak mahşerinden, bulut susuzluğundan, insanlık tarihinden utandı. Gelecekti hepsi, ışıktı, ışık söndü, hatıralar kaldı.